Türkiye'de bir ilk yoğurtlu. Sıcacık ya.
Sıcak mı? Soğuğu makbul değil mi bunun?
Evet. Oo.
Daha bitmedi.
Ama burası normalde yedi gözlü bir köprüyken
Hazır mıyız?
Değil mi?
hissediyorum.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Dünyanın yoğurt merkezi diyelim o zaman, değil mi?
Dünyanın yoğurt merkezi.
Yani e, yoğurtçu Zekeriya.
Yoğurt. Silifke'den herkese.
Merhaba. Şu an Silifke'ye geldik ve çok güzel bir sokaktan geçiyoruz. Evleri böyle restore etmişlerdi. Akşamı güzel oluyordur ışıklandırıp falan.
Baksana.
Mavi yengeç balıkçı var.
Yani biraz gerisi daha güzeldi.
Evet.
Daha böyle cumbalı evler falan var. Bak taş, eski tarihi taş evler.
Ve yaşayan var bu evde ya. Çok güzel. Ben karşıda da eski bir bina var.
Evet. Eski bir han gibi bir şey galiba.
Ben şey açana kadar kamerayı orayı al. Bu var ya, çok güzelmiş.
Belediyeymiş burası bak.
Evlendirme memurluğu. Nikahım burada kıyılıyor, düşünsene ya. Burası neymiş? Burası da bir şey ama bilemiyorum.
Eski bir han. Şurada yazıyor mu acaba? Bir şey yazmıyor ama bayağı bir tarihi han.
Yazmıyor. Kocaman.
İki yüz metre sonra döner kavşaktan üçüncü çıkışa girin.
İçerisi bir yer. Şu sokakta şemsiyeli sokak yapmışlar.
Oo.
Aa bak burada da eski bir köprü var. Köprünün altından da su akıyor.
Şu anda neredeyiz hayatım?
Eski Roma Köprüsü'nün oradayız. Altından akan Göksu, üzerinde de eski Roma Köprüsü. Bu köprü Kilikyalılar tarafından yapılmış, Roma İmparatoruna atıfta bulunabilmek, ona hediye edilebilmek için. Ama burası normalde yedi gözlü bir köprüyken bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yapılan, en son yapılan tadilatla beraber beş gözlü olarak yapılmış, bitirilmiş. Bu köprünün, bu köprü Göksu Nehri üzerine kurulmuş olan antik bir köprü aslında. Kilikyalılar tarafından kurulan. O zamanki rivayetler var böyle. O rivayetlerden bir tanesi de köprüyü işçiler çalışıyormuş, akşam bitiriyorlar, sabah geliyorlar, bir gün önce yaptıkları hiçbir iş yok. Yani köprüye sıfırdan başlıyorlar. Sonra aralarında bir konuşma geçmiş ve anlaşmaya varmışlar. Demişler ki gece, her gece birisi nöbet tutsun.
Sabah bakalım ilk kim geliyor ve kimin yüzünden bu köprü bitmiyor. Sonra sabah bir bakmışlar ki bir kadın köprünün altına gelmiş su dolduruyor. Bunun yüzünden olmadığını düşünerek onu köprüye adak adamışlar. Ama gelen kişi de köprüyü yapan ustanın karısıymış. Kadın demiş evde çocuklarım var, oraya gideyim işte onların karnını doyurayım şunu yapayım, ama dinlememiş işçiler ve öldürmüşler kadını. Köprünün ayaklarından bir tanesine o kadını gömmüşler ve hala rivayete göre o kadının çığlıkları duyuluyormuş bu köprünün etrafında.
O zaman o zaman test edeceğiz.
Hiç yemedik. Şu anda burası Silifke'nin meşhur yoğurtçusu.
Dünyanın yoğurt merkezi diyelim o zaman, değil mi?
Dünyanın yoğurt merkezi.
Yoğurtçu Zeki.
Yani e, yoğurtçu Zekeriya.
Yoğurtçu Zekeriya.
Tavsiye üzerine mi geldik? Nasıl geldik? Bilmiyorum.
İnternetten yorumları okuduk.
İnternetten baktık biz.
Tesadüf, evet.
Silifke yoğurdunu hep duyuyoruz ya, nerede yenir diye araştırırken sizi bulduk.
Aha. Hı hı.
En güzel yorumlar sizinle ilgiliydi.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet. Hatta ballı servis de yapıyormuşsunuz galiba. Öyle mi? Hadi.
<laughs> Yani gerçek bakın. Bakın burası dünyanın yoğurt merkezi Silifke. Gördünüz mü?
Ay çok güzel.
Bakın e, daha bitmedi. E, hazır mıyız?
Bırakacak taktiği
Hazır mıyız?
Öyle mi?
hissediyorum.
Hadi mi?
Hazır mıyız?
Hazırız. Gitti tabi. Yani
Bilmiyorum. Bakalım. Gittiyse de yapacak bir şey yok. Bakın kaldırıyorum.
gitmiş.
Bu ses geliyorsa yoğurttur. <laughs> Evet bakın tekrar ediyorum.
Gördün mü?
Aynı anda.
Çok güzel.
Bakın aynı anda.
Vay.
Aynı anda. Bu ses olmadan bu yoğurt yenmez.
Peki. Peki yani nedir bunun özelliği? Niye böyle? Sütünden mi?
Anlatacağım. Sütünden, yöremizin endemik polifloral bitkilerden, çiçeklerinden onu söyleyeyim. Yoğurt kendim üreteceğim, onu söyleyeyim. Evet, kendim üretiyorum. Ee, bu yoğurdun üreticisiyim.
Çok güzel.
Anlatacağım. İsterseniz buyurun tatmaya.
Önce bir tadalım mı?
Tadalım. Ondan sonra konuşacağım ben.
Tamam. Tamam o zaman.
Test edelim. Sonrasını açıklayacağım. Yoğurt
Bakar mısın?
Kalıp gibi çıkıyor. Şey gibi şu anda, kaymak gibi yani. Şey, aldığın zaman kaşığa
diyebiliriz. Evet.
Keçi de var değil mi?
Tabii tabii.
Oo.
Daha bitmedi. Evet. Bakın.
bal da yörenin balı mı?
Bizim yörenin balı. Bal şöyle söyleyeyim.
Eğri çayır.
Eğriçayır dünyanın en iyi bal kupalı ödüllü bir balı.
Aha.
E, Silifke sınırlar içerisinde e, Erdemli ve Silifke'de sınır içerisinde bin beş yüz rakımda bir, bir bal.
Aynen. Hı hı.
Eğriçayır yaylasının balı.
Oo.
Adı da Eğriçayır.
Evet. Evet.
E, değişik bir yapı, polifloral bitkilerle beslenen iyi bir yoğurdu iyi bir balla tüketmek lazım. Onu
Çok güzel.
Yoğurt, biz Türklerin Orta Asya'dan gelen bir yoğurt.
Hı hı.
Kara kazan odun ateşi. Harlı bir ateş. Kara kazanın içerisinde e, koyun ve keçi sütü. Mayalama yöntemi nasıl oluyor? Mayalama yöntemi mayalandık, mayalamaya başlama, ılımaya yüz tuttuğunda süt içerisine bu yoğurdun mayasını kullanmıyoruz.
Hı.
İncirin reçineli yaptığı bir sır.
Hı. Şey çıkmıyor.
O sırrı yakalamak önemli efendim.
Evet.
Mayalamada o sırrı çok yakalamak derece. E, fuara şey, e, Dünya Master Şefler Türkiye Birliği Başkanı
Çok güzel.
Hı hı.
e, götürdü bir şey.
Peki şey ayran mı var bunlar? Başka ürün?
Yok, bunlar yoğurt. Bunlar bunlar yoğurt.
Hepsi yoğurt mu?
Bunların büyükleri vardı, kalmadı. Mesela bu yoğurdun iki buçuk kiloluğu vardı. Üretim yapıldı şu anda.
Hmm.
Dinlenmesi lazım efendim. Yarın yarın sabah ya da akşama gelecek.
Hmm.
Anladım.
Ee, onun küçük olan sekiz yüz elli gramlık şu olan da şu sekiz yüz elli gramlık, bakın e, sekiz yüz elli gram olan bu yoğurt, bu yoğurdu normalde ben Kıbrıs'a gönderiyorum efendim.
Hı hı. Anladım.
İki haftada bir gönderiyorum.
Hmm.
Fiyat olarak da bilgi alalım.
Şimdi küçükler, küçük olanlar altmış lira.
Tamam.
Bunun iki bin beş yüz gram olanlar iki yüz yirmi beş lira. Bunlar doksan lira efendim. Bunlar doksan lira.
Tamam. doksan lira. O kilo olarak ne?
Bu sekiz yüz elli gram.
Sekiz yüz.
sekiz yüz elli gram.
sekiz yüz elli gram.
Bu şu üç yüz gram. Bu yani hediyelik veya butik
Tamam.
Hı hı.
tadımlık da tar.
Anladım.
Ben bunları genelde hani insanlara, son tüketiciye ikram etmek istiyorum.
Biz bir tane daha yiyelim mi oturup? Bir tane daha ballı, yine ballı mı yiyelim?
Yiyelim. Olur.
Tamam.
Siz nasıl isterseniz bal olsun değil mi?
Tamam. Tamam. Bir tane daha ballı yiyelim. Oturalım şöyle hem.
Otur otur.
Şöyle oturacağız. Teşekkürler.
Hmm, bak şeydeki şey tulumlar.
Evet. Keçi tulum. Ha ha, keçi tulum.
Ha, peynirler öyle mi?
Şu da tulum.
Hepsi tulum.
Hmm.
Bunların tadına bakarız. Onların da tadına bakarız. Bunlar, bunlar hep yöresel.
Evet.
Yine çat yapacağız.
Tabii.
Tamam mı?
Dolaptan çıkalı epey bir dakika oldu.
Bakın. Bakın.
Oo.
Çanak kırılacak. <laughs> Orada bir şey yok.
<laughs>
Bakın. İstediğimiz kadar bırakabiliriz.
Çok güzel.
Yani böyle.
Hmm.
Nefis.
Size afiyet olsun.
Çok güzel ya.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Ben de severim. <laughs>
<laughs> Normalde ben balı sevmem yani.
Hmm.
Ama bu artık kaymak gibi olduğu için.
Ben severim.
Bize ya pişirim yeter.
Bak.
Şey kalmamış.
Vişne reçeliyle de çok güzel olur.
Evet. Evet, şey nereden yapıyor? Bir şey yapıyor. Şöyle.
Bakar mısın ya?
Hem bakarım hem de yerim.
Yoğurtlarımızı yedik. Ee, bir tane cam kavanozda aldık.
Dağılıyoruz. Yolluk aldık. <laughs>
Sağ olsun bize bal da ikram ettiler. Küçük bir bal da koydular.
Evet.
Kendilerine çok teşekkür ederiz. Yolunuz buraya düşerse mutlaka uğrayın.
Uğrayın, mükemmeldi.
Çok candan insanlar.
Evet.
Yeri de çok yakın. Yoğurdumuzu yedik. Gayet güzeldi.
Mükemmeldi.
Şimdi orada öğrendiğimiz bilgiye göre buradaki köprünün, taş köprünün kenarındaki bu meydan da eskiden yoğurtçular pazarıymış.
Evet, yörükler gelirmiş.
Köylüler, yörükler. Evet, zaten videoda dinleyeceksiniz ya ama biz bir daha anlatalım.
<laughs> İlla biz de anlatacağız.
Yani yer burası yani. Burada yoğurt pazarı kurulurmuş. Şimdi bu tarihi köprüden geçelim.
Önceden köprü araç trafiğine açıkmış ama artık kapatmışlar. Sadece yaya olarak köprüden geçiş mevcut.
Evet. Şuraya yeni bir köprü daha yapmışlar. Araçlar oradan geçiyor muhtemelen.
Demir köprü.
Tarihi Roma Köprüsü. Göksu Irmağı'nın üzerinde.
Ya. Bu Göksu nerelerden nerelerden geliyor? Konya, Maraş.
Nerede? Öyle mi?
Evet.
Göksu.
Silifke'den de denize akıyormuş artık.
Ha, evet, artık burada son durağı Silifke'nin.
Akdeniz'e. Hı hı.
Çok bir dakika. Evet, şimdi Göksu kenarının, ırmağının kenarında Göksu Parkı'ndayız. Buraya el yüz yıkama yeri yapmış belediye.
Su sıcacık ya.
Sıcak mı? Soğuğu makbul değil mi bunun?
Evet. Ama yani ben böyle beklemiyordum.
Ve belli bir süre sonra kendi kendine kapanıyor.
Bu çok güzel bir şey.
Tabii. Oo, hakikaten.
Şaka mı yaptığımı zannettin?
Hayır, sıcak deyince ben...
<laughs>
Yoğurtlu lokum. Cezere jale. Bakalım mı?
Türkiye'de bir ilk yoğurtlu.
Hayırlı işler. Yoğurtlu lokum diye duyduk. Geldik.
Bunlar standart lokum. Normal lokum Cezayir'de burada.
Nerelisiniz?
Cezayir bunlar.
Hmm.
Keserya havuçtan yapılır.
Tamam. Cezere yedim daha önce ben.
Hı.
İki birer de cezerye ikram.
O zaman güzel.
Nasıl? Tamam. Cezeri de alalım.
Alalım.
Birer tane küçük ikram edeyim.
Hı hı.
İkişer tane.
Yarım kilo.
Yarım.
Yarım kilo alalım.
Cezerye.
Cezarya'dan ikişer tane.
Tamam.
Hani iki iki onu öyle
Cezeri tadımlık alalım.
Tamam.
yiyelim diye.
Poşete iki tane fındıklı, iki tane fıstıklı, bir tane cevizli cezerye koyacağım.
Hı. Bu yarım kiloluk olan mı?
Öbür küçük çekmecede poşet. Öbür çekmecede. Şuradan mı?
Bir sürü güzel güzel ürünler var. Şimdi Cezeriye Ali'den çıktık. Orada yoğurt lokum tadına baktık. Farklı bir tadı vardı. Yine kaymaklı lokuma benziyordu biraz, değil mi?
Hı hı.
Şimdi biraz da cezerye aldık.
Sonuçta şey gibi düşün. Kaymak da süt. Yoğurt da süt.
Aynen. Ama ferah bir tadı var.
Evet.
Yarım kilo aldık. Akşam deneriz. Evet, Silifke'de yoğurdumuzu yedik. Ee,
Yoğurtlu lokumumuzu da aldık.
evet, Cezeriyeci Ali'ler.
Cezaryemizi de aldık.
Gelirseniz mutlaka
Silifke'yi rotanıza ekleyin arkadaşlar.
Zekeriya'ya uğrayın.
Aynen.
Cezeriyeci Ali'ye uğrayın.
Ki başka başka lezzetler de var. Ne bileyim işte şalgamın burası, buradaki şalgamı da deneyebilirsiniz.
Evet.
Restoranlarını da deneyebilirsiniz ama biz geçerken uğradık. Belki bir gününüzü ayırır. Yukarıda mesire alanları var. Oralarda piknik yapıp dinlenebilirsiniz. Kalesi var. Kalesini gezebilirsiniz. İçeride restor- restorasyonları devam eden yapılar var ve çok güzel görünüyorlar. Cumbalı evler. Orayı görebilirsiniz. Akşam oradaki mekanlarda yemek yiyip birkaç içecek içebilirsiniz. Bunların hepsini yapabileceğiniz bir ortam yaratmış Silifke. Sizleri bekliyor. Umarım yolunuz düşer. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.